Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle 4 tane küçük patatese ihtiyacımız var. Eğer patatesleriniz büyük ve iri ise 2 tane kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok fazla gelir. Video sizi yanıltmasın arkadaşlar. 4 tane kullandım küçük olduğu için. Lütfen iri patatesi 2 tane kullanın. 2 dal yeşil taze soğan kullandım. 5-6 dal da maydanoz kullanacağım. Soğanları yıkadım ve ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle baş kısımları iri olduğu için 4'e bölüyorum. Gördüğünüz şekilde, çünkü gayet ince bir şekilde doğrayalım ki tarifimizin içerisinde çok çabuk pişsin. Patatesler tuzla birlikte kaynarken biz de soğanlarımızı iyice doğrayalım. Mutlaka ince ince doğramayı özen gösterelim arkadaşlar. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şöyle yeşil soğanlarımı doğradım ve geçiyorum maydanozları. Maydanozları da aynı şekilde ince ince doğramayı özen gösterelim. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Hemen şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet diyorum. Dilerseniz dereotu da ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Ben dereotu kullanmadım. Patateslerim haşlandı ve rendeliyorum. Çatalla da ezebilirsiniz dilerseniz. Yalnız mutlaka ya rendeleyin ya ezin. Çünkü o şekilde kullanacağız. Şöyle gördüğünüz gibi rendenin kalın kısmıyla iyice rendeledim. Ve karıştırma işlemine geçiyorum. Şöyle büyükçe bir kabın içerisine patateslerimi alıyorum. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. 1 su bardağı kadar. Bu ikiliyi biraz karıştıracağım arkadaşlar. Mutlaka patatesler soğuması gerekiyor. Mutlaka soğutarak kullanın.
Şöyle öncesinde 1-2 tur karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini ekleyerek devam ediyorum. Bir tane yumurta kullandım. Karabiber bir fiske kadar. Şöyle pul biber kullandım, çok az. Hem tat hem renk verecek. Ve tuzunu ilave ediyorum. Haşlarken de tuz ekledik. Lütfen kontrollü olun. Yeşilliklerini de ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Bu işlem de gayet önemli arkadaşlar. İyice karıştırmanız gerekiyor. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yumuşamaya başladı. Evet, gayet güzel bir şekilde toparladım gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Ve üzerine 2 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Harcın sertliğine ve yumuşaklığına göre lütfen un miktarını ayarlayın arkadaşlar. Çok aşırı un eklemenize zaten gerek yok. Sadece hafif bağlamak için ben ekledim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Evet, bu şekilde hazırladım ve geçiyorum tavaya. Tavaya biraz sıvı yağ aldım. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra harcı tavaya alıyorum ve iyice düzenleyerek hazırlıyorum. Tava çapı önemli değil arkadaşlar. 24-26 santimde olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Biraz büyük kullanırsanız biraz ince olur, çıtır olur. Eğer ki küçük kullanırsanız biraz kalın olur, güzel olur. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Şöyle üzerini düzenleyelim. Her tarafa eşit bir şekilde olsun çünkü. Hem göze hitap edelim hem de mideye, değil mi? Patatesler haşlandığı için çok pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce üzerini düzelttim ve artık pişirme işlemine geçiyorum. Ocağa alıyorum, kapağını mutlaka kapatıyorum ve orta ateşte pişiriyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Bir anda kızarabilir, fark edemezsiniz. Başından ayrılmayın.
Ben şöyle yanlarından kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde kızarmış. Ve tersini çeviriyorum ve diğer yüzünü de aynı şekilde kızartıyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir şekilde kızardı. Zaten pişkin arkadaşlar. Sadece içerisindeki yumurta, peynir ve yeşillikler pişecek. Evet, diğer yüzünü de pişirdim. Aynı şekilde servise alarak bir de sizleri kestikten sonra göstermek istiyorum. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Üçgen dilimler şeklinde ben kesiyorum. Şöyle gördüğünüz şekilde gerçekten güzel bir tarif verdim. Tariflerimi yapıyor deniyorsanız yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şöyle yakından göstereyim. İçinde kabartma tozu, maya hiçbir şey kullanmadık arkadaşlar. Sadece patatesle hazırladık. Gayet güzel, iki yüzeyi de kızardı. Şöyle sıcak sıcak bölerek de göstermek istiyorum. Ve artık beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.